Ben Doktor Kenan, Mehmet Kenan Kanburoğlu, pediatri yeni doğan profesörüyüm. 5 yıldır da simülasyon ve tıp eğitimi alanında özellikle çalışmaktayım. Teknofest'te eğitim alanında projemize katılmıştık. Simülasyon, tıp eğitimi ve de doktorların nasıl daha iyi yetiştirilebileceği ile ilgili bir projeydi. 5 tane mühendis arkadaş, bir de ben doktor olarak yapmış olduğumuz bir projeydi. Çok dinamik ve genç bir ekibimiz var ve çok güzel bir sinerji yakaladığımızı düşünüyorum. Doktor olarak ben varım. Aynı zamanda benim eşim tıp eğitimi anabilim dalı başkanımız. Hem doktor hem de tıp eğitimi ve de eğitim nosyonu ile ilgili de bize yardımcı oluyor. Ama kurucu ortaklar olarak 5 tane de mühendisimiz var. Bunlardan bir tanesi Ersan hocamız, zaten doçentimiz üniversitemizde. Daha çok sinyal ve de sinyal işleme ile ilgili olan laboratuvarın başında. Yiğit hocamız var. O da yine aynı şekilde elektrik elektronikteki öğretim üyelerimizden. 3 tane de bu projeye ilk başladığımızda öğrencimiz olan ama şu an hem şirket ortağımız hem de mezun olmuş olan mühendisimiz var. Ürünlerin tamamındaki yazılım olsun, üretim aşamaları olsun, modellemeler olsun, elektrik devreleri ve de sinyallerin işlenmesiyle ilgili olan tüm kısımlarını hiç dışarıdan bir destek almadan bu ekibimizle birlikte yapmaktayız. Teknofest'te yapmış olduğumuz ürün aslında bir simülasyon eğitimi vermek için gerekli olan minimal şartları sağlayacak bizim başlangıç paket dediğimiz üründü. Burada işte bir tane kontrol modülümüz vardı, hasta monitörü vardı, yine kendi yapmış olduğumuz bir stetoskopumuz vardı ve de bunların çalışabileceği olan senaryoları yazabileceğimiz senaryo modülümüz vardı. Bunun gerçi tam bitmedi, o yüzden söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama biz TÜBİTAK 1512 ile ilk başta bu projeyi yapmaya başlamıştık. Şu an TÜBİTAK 1507 ile bunun üzerine mekanik ventilatör simülatörü projemize başladık. O yüzden şu an mekanik ventilasyonla ilgili olan kısmı yapmaktayız. Bir Havelsan'la çok yakın zamanda bir ortaklık yaptık. Onunla 4 tane projeyi inşallah başlatma aşamasındayız. Kendi akademik personellerimizle veya da Türkiye'deki çeşitli akademik personellerle projeler yürütüyoruz. Burada mesela COVID hastalarıyla ilgili solunum sıkıntısını yönetmeyle ilgili senaryoların yazıldığı ve yine oradaki dinamik senaryoları yaptığımız projelerimiz var. Çok fazla projeyi aslında bir anda yürütüyoruz ama bunların temelinde ilk başta o Teknofest'te katılırkenki ürünümüz var. Çünkü bunların hepsi buna bir add-on gibi gelmekte. Çünkü o merkezdeki zaten yapmış olduğumuz ürün duruyor. Onun yanına fonksiyonlarını daha güçlendirdiğimiz ve de çok daha kompleks vakaların, senaryoların yazılabileceği projeler yapıyoruz. Tıp eğitimi gerçekten çok zor bir eğitim. Yani sadece bilginin çok fazla olmasının dışında sizin hastayla karşılaştığınızda o kitaptaki bilgiler direkt karşınıza gelmiyor. Onlar Bir yüzdelik dilim halinde bazıları karşınıza geliyor ve gelen şeyler de o hastalığa özgü değil. Birçok başka hastalıkta da oluyor. Siz fizik muayenenizle, deneyiminizle, literatürden aldığınız deneyimleri de birleştirerek, bilgileri de birleştirerek bir tanıya gitmeye çalışıyorsunuz. O tanıya giderken hastalık da aslında statik durmuyor. O da aslında yavaş yavaş evriliyor, iyiye veya kötüye doğru. Tüm bunları sınıf ortamında verebilmek gerçekten çok zor. Özellikle de mesela bir acil müdahaleler, tedavi alanlarında tek başınıza bir şey yapmıyorsunuz. Çoğu zaman aslında ekip olarak bir şeyler yapıyorsunuz ve de o yüzden de ekip olarak çalışmayı da öğrencilerimize öğretmemiz gerekiyor. Tüm bunları dediğim gibi hani bir sınıfta motomot bir ders anlatarak yapmak pek mümkün değil. O yüzden de simülasyonlarla yapmak aslında en güzeli ve de bunu da hastaneye gelmeden yapmak gerekiyor ki hastanede bu bilgiyi direkt hasta üzerinde öğretmeye çalıştığınızda medikal hata, hasta güvenliği ciddi oranda çünkü tehlikeye girebiliyor. Bunu yapmak için normalde şu an içinde bulunduğumuz gibi simülasyon merkezleri yapılıyor. Bunun içerisine ciddi pahalı simülatörler ve de bunların çalışabileceği yazılımlar konuluyor. Ben 5 senedir zaten böyle bir simülasyon merkezinde çok aktif olarak çalışıyorum. Ve de gerçekten o öğrencilerin gözündeki ışıltıyı görmek ve de çok daha istekli bir şekilde eğitim vermeyi de sağladığı için çok inandığım bir şey. Fakat hani Türkiye'de 149 tane tıp fakültesi var. Bunun sadece 5-6 tanesinde simülasyon merkezi var. Bunu nasıl daha insanlara yayabiliriz? Daha mobil hale getirebiliriz? Böyle bir simülasyon merkezi olmadan nasıl kullanabiliriz? Pahalı simülatörler olmadan normal beceri maketlerinde veya da sizin benim gibi insanların üzerinde bu vitalleri, yani hayati fonksiyonları değiştirerek hastalıkları simüle edebiliriz üzerine bir proje başlattık. Ve de şu anki sistemimizde bir simülasyon merkezine ihtiyaç olmadan sadece bir laptopun içerisinde, daha doğrusu bir çantanın içerisinde kuracağınız ürünlerle normal sınıfta veya da polikliniğinizde öğrencilerinize çok rahat bir şekilde aslında senaryoları oynatabileceğiniz bir hale getirmiş bulunmaktayız. Ki aslında çok devrimsel olduğunu da düşünüyoruz. Çünkü simülasyonun yayılmasının önündeki en önemli engellerin çok büyük kısmını bu bir anda ortadan kaldırıyor. O yüzden de inşallah hem Türkiye için hem Türkiye'deki tıp fakültesi öğrencileri için hem de eğitim veren birçok hoca için de çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Hocaların tabii de şöyle bir sıkıntısı var. Bizler sadece eğitim vermiyoruz. Aynı zamanda hasta bakıyoruz. Bir yandan idari görevlerimiz oluyor. Bir yandan akademik çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan da dersler veriyoruz. Bu kadar yoğun bir işin ortasında böyle elit bir eğitim verebilmek gerçekten çok zor. O yüzden de hocalarımızın bu eğitimi verebilmesini de kolaylaştıracak şekilde yazılımı user friendly yapmak dışında içerisinde bu nasıl eğitim verilirle ilgili de çok güzel bölümlerimiz var. Ve de senaryolarımız yazımı kolay Modülümüz haricinde hani standart bazı hastalıklarla ilgili hazır senaryolarla da geliyoruz. O yüzden gerçekten hani Türkiye'de çok yararlı olacağını düşündüğümüz, sadece Türkiye'de değil, gelişmekte olan tüm ülkelerde aslında çok yararlı olacağını düşündüğümüz, gelişmiş ülkelerde hali hazırda bulunan sistemlerin de çok daha makul fiyatlı örnekleri olduğu için ve de dünyada zaten bir ekonomik krizden geçtiği için oralarda da pazarımızı genişletebileceğimizi düşünüyoruz. Yapmış olduğumuz şey en basit haliyle medikal hatayı azaltıyor. Hasta güvenliğini arttırıyor, edinilen bilgilerin akılda kalmasını arttırıyor, becerileri daha yüksek hale getiriyor. Bizim yapmış olduğumuz sistemse tüm bunları daha ekonomik, mobil, her tarafa taşınabilir, farklı hocalardan yardımlaşarak bir çözüm ulaştırabilmenizi sağlayan ve de Türkiye'de hani bu tarz tek sistem olarak ön plana çıktığını düşünüyoruz. TEKNOFEST bence özellikle bir şeyleri değiştirmek isteyen, daha güzel hale getirmek isteyen insanların bir arada bulunduğu ve de insanın bu işte uğraşmasında çok daha kendisini motive eden bir yer. Çünkü hepimiz yaşarken bir sürü sıkıntı görüyoruz, sorun görüyoruz ama hani bunu değiştirmek için uğraşan çok fazla insan olmuyor. İşte Teknofest'te hep o insanları görüyoruz. Bunlardan bazen ortak noktalarımızın olduğu kişilerle tabii ortak projeler yapabiliyoruz. O yüzden Teknofest'i çok çok seviyorum. Özellikle de gençleri hedefe aldığı için de bence çok çok daha önemli. Çünkü gençler kesinlikle umutlu olmaları lazım. Yani onlara bazen hani istediğimiz kadar iyi bir dünya bırakamadığımızı hepimiz farkındayız. Ama bunu yaparken de kendilerini bunu değiştirebilecek ortamı, imkanları sağlayabildiğimizi de göstermemiz lazım. O yüzden TEKNOFEST bence bu konuda gerçekten çok yararlı. Öncelikle Teknofest'e ve de paydaşlarına çok teşekkür ederiz. Böyle bir ortam oluşturduğu için ve de ufkumuzu genişlettiği için. İkinci olarak üniversitemize çok teşekkür ederiz. Çünkü bu simülasyon merkezi olmasaydı böyle fikir ortaya çıkamazdı. Tabii aileme ve de ekip arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu çok vakit alan bir şey. Herkese çok teşekkür ederim.
Teknofest, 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 Teknofest.